Örgünün ön yüz yirmi üçüncü sırasındayız ve bir modeli sonlandırdığımız alandayız. Bu sıradan sonra tekrardan baş kısma döneceksiniz. İlk birinci sıraya işlemler tekrarlaya tekrarlaya gidecek. Yani her yirmi üç sırada bir başa dönmeniz gerekiyor. yirmi üçüncü sırayı tekrardan sizle çalışalım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İlk ilmeği örmedim. İkinci ilmeği düz ilmek olarak ördükten sonra örmediğim ilmeği ördüğüm ilmeğin üstünden atlattım. Hemen bir tane ajur ilmeği çalıştırıyorum. Düz ilmek konumunda bir düz, bir ters, iki düz, bir ters, bir düz, bir ters, iki ilmek düz, bir ters, bir düz. Ajur ilmeğini çalıştırırken düz ilmek konumundayım. Sol şişimde üç tane düz ilmeğim var. Birinci ve ikinciyi yer değiştirdim. Yönünü düzelttim. Örmeden sağ şişe iki ilmek sağa bakacak şekilde kesildi. Örmediğim ilmek örüldüğüm ilmeklerin üstünden atlatıldı. Tekrardan yapacağım işlem bir tane arttırma. Ajur ilmeği olarak düz ilmek konumundayım. Bir düz, bir ters, tekrardan iki düz, bir ters, bir düz, bir ters, iki düz, bir ters, bir adet düz. Ajur ilmeği, arttırma ilmeği düz konumda. Sol şişimde üç tane ilmeğim, ilk ikisi sağa bakacak şekilde kestim. Kenar ilmeğini de düz ilmek olarak ördüm. Bakın örgünün yirmi dördüncü sırası ön yüzünü tamamladım. Şimdi yirmi üçüncü sıra ön yüzünü tamamladım. yirmi dördüncü sıra arka yüzdeyiz. İlmekleri görmüş olduğum gibi öreceğim. Kenar ilmeği ters. İkinci ters ilmeğim. Ajur ilmeğim ters. Dördüncü ters ilmeğimi ördüm. Hemen bir tane düz. Devam ediyorum. iki ters. bir, iki. bir düz.
Bir ters, bir düz, iki ters, bir düz. Ters ilmeklerdeyim. Birinci ters ilmeğim, ajur ilmeğim ters, iki, üç, dört, beş tane ters ilmek yan yana, bir düz, tekrar iki ters, bir düz, bir ters, bir düz, iki ters, bir düz, dört, dört tane ters ilmek, bir, iki, üç ve dördüncü ilmekle artık yirmi dördüncü sıra arka yüzü bu şekilde tamamlamış olduk. Dediğim gibi bakın bir model sırası yirmi dört sıra. Ön sıradan sayarsanız böyle yirmi üç sırayı tamamlamış oluyoruz. Yapacağınız işlem birinci modele dönüp birinci bölüme dönüp buradaki işlemin aynısını buraya tekrarlayıp çıkmak. Çünkü birisi tam açtık, bir modeli tam kapattık. Tam orta noktasındayız. Aynı şuradaki olduğu gibi bakın. Şuradaki noktanın aynısını burada çalıştık. Umarım anlatımdan memnun kalmışsınızdır. Mümkün olduğu kadar detaylı anlatmaya çalışıyorum sizler için. E, kaydederseniz, e, beğenilerinizi ve yorumlarınızı benimle paylaşırsanız eğer çok mutlu olacağım. Bebe ipi ile çalıştım ama sizler dilediğiniz her iple çalışabileceksiniz bu modeli. Şimdiden herkese kolay gelsin diyorum. Kendinize iyi bakın. Başka bir anlatımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.